Kütahya'nın Domaniç ilçesinde bir köyde sağanak nedeniyle oluşan sel hasara neden oldu. Vatandaşlarsa çaresiz kaldı.
Yukarıdan gelen sel samanları ısladı. Dama girdi arka taraftan. Kapıyı açtık da çıkardık. Yani çok zayiat gördük.
Önce yedi sekiz yüz balyan var işte, su girdi, batak ne zarar verdi bilmiyorum galiba, şimdi olan o. Dama girdi, damdan suyu çıkardık, işte batak duruyor oldu gibi.
Muratlı köyünde etkili olan dolu ve sağanaktan dolayı bazı evlerde su baskını yaşanırken sel nedeniyle evlerin avlu duvarları hasar gördü. Durumun bildirilmesiyle bölge İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, İl Özel İdaresi ve jandarma ekipleri gitti. Ekipler evlerin önündeki su birikintilerini iş makineleriyle tahliye etmeye çalıştı. seksen dört yaşındaki Hüseyin Sarı daha önce böyle şiddetli yağış görmediğini söyledi.
seksen dört yaşında ben buradan böyle sel aktığını görmedim ya. Afat çok kuvvetli oldu ya. O Haşim'in oldu ya. Onladı mı, on birle de mi? On birle de oldu, on birde.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerinin arazilerdeki zarar tespiti çalışmaları sürüyor.